Çok dramatik bir kapı açılışı geliyor. İyi izleyin. Sıçayım. Hep aynı şey. Hep bende oluyor. Diğerlerinin nazik. Oha Allah.
Çilek.
Aa! Hı? Ne oluyor, dur bakayım. Abo!
Oreo yenisi tadı.
Allah! Oha aha oraya yiyor yarısı kar.
Kelebek.
Exterminate! Abo! Ne oluyor? Anam o ne ya? Hani kim demiş hamam böcekleri son, sonsuza dek yaşayabilir diye? Ben. <laughs> Hı?
Armutlu çilek.
Oo. Kapat şunu, sus. Kapat.
Hayır.
Ne?
Çünkü kötüyüm.
Ne oluyor be? Roket mi onlar? Lan geliyorlar, ne oluyor? Hayır, bana gelme. Neden ben? Aa. İnternet gitti. İyi.
Abone olun. Başka bir şey yapmayın.
Ben.
Ben sizin bir durut.